Merhaba arkadaşlar, gene süper bir konuyla karşınızdayım. Duygusal manipülasyon nedir? Evet, son yıllarda inanılmaz şekilde insan davranışlarının şekillerine psikolojik bir takım terimler oluşturuldu. Aslında geçmişte de bu terimler, bu kimliklerin hepsi vardı. Sadece toplum bilinçli değildi bu kadar. Yoksa 20 yıl öncesinde Doğan Cüceloğlu insan davranış şekillerini hep anlatıyordu. Ama şimdi kuantum alanına geçiş olduğu için daha çok 1965 yılından sonra insanların davranış ve düşünce şekilleri daha da çok açığa çıkmaya başladı. Aslında en önemli olan şey kendini tanımak, kendini bilmek, kendini bulmak. Hayat yolculuğunda mutluluğun kapılarını açıyor. Bundan dolayı da gaslighting ya da toksik ya da ne bileyim bir sürü terimler, narsist gibi durumlar oluştu. Şimdi duygusal manipülasyon nasıl gerçekleşir? Biraz ilişkilerde bundan söz edeyim. Biliyorsunuz bizim müthiş bir eğitimimiz var. İlahi aşk ve ilişki koçluğu üzerine. Duygusal manipülasyon sen kendin izin verdiğin sürece gerçekleşir. Sen izin verdiğin zaman karşı taraf seni duygularını manipüle etmeye devam eder. Bir defa kendin ne istediğini bilmeyen, tutarsız, belirsizlik, güven olmayan bir ilişki sizi hırpalar, çok hırpalar. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, kendi yaşam enerjiniz müthiş güzel. Bir ağaç olarak düşünün ve kökleriniz inanılmaz şekilde her yere uzanıyor. Bu kök çakra enerjisinden de aynı şekilde bahsediyorum. Fakat sizin yanınızda bir tane ağaç çürüyor. Şimdi bu ağacın senin yaşam enerjinden beslenebilmesi için senin köklerinle iletişim kurması gerekir. Bu cinsel çakrada ve kök çakrada birleşme, bütünleşme dediğimiz durum da böyle gerçekleşiyor. Kişi evleniyor, hayatının dengeleri bozuluyor ya da bir ilişkiye giriyor, inanılmaz başına gelmeyen kalmıyor. Ya da işte bir evliliğin içinde 20 yıl boyunca bir türlü iyileşmiyor, dönüşmüyor. Çünkü bir tarafın yaşam enerjisini vampir gibi bir taraf çekiyor. Neyle? Duygu manipülasyonuyla, değersizlik duygusuyla, tutarsızlıklarıyla, belirsizlikleriyle. Hani şimdi şöyle bir terim var. Kendi iç dünyasındaki savaşları, kaosları bitiremeyen bir insan bir başkasının mutluluğunu çekerek, yaşam enerjisini çalarak yaşar. İşte burada da sen duygu olarak manipüle edilirsin. Peki duygusal manipülasyondan nasıl kurtulabilirsin? Alanından o kişiyi uzaklaştırarak. Alanından uzaklaştıramıyorsan ilk önce benim enerjimi kim çekiyor? Duygularıma kim saldırıyor? Ve beni kim hırpalıyor? Ve benim bu yaşamsal, maddesel yaşam döngümü kim o hani çürüyen ağacın köklerden sana uzanıp da o senin yaşam ağacını çürütmeye çalışan kim bu diye belirlediğin zaman işte o zaman dünyasal yaşamında ve kendi sosyal medya ağında yaşam enerjini çeken insanı tespit edip aynı zamanda ilgili ilişkilerde de bu gerçektir. Kendi kendini besleyemeyen insan bir başkasının duygularını manipüle ederek ve bir başkasına bir sürü duygusal manipülasyon uygulayarak, stratejik uygulayarak bunu açığa çıkarır. Ne yapar? Sen <clears throat> ne kadar çok mutlu, ne kadar çok maddi manevi gelişim gösteriyorsan ışıktan beslenmek ister ve o ışığın yanında durmak ister. Eğer o ışıktan beslenemiyorsa, pozitif yönde aydınlanma gerçekleştiremiyorsa o ışığı söndürmeye çalışır. Ve sen bunu uyandığın anda ancak nasıl uyanabilirsin? Duygularını kontrol etmeyi öğrendiğinde. Unutma, sana gelen herkes sende var olan zihinsel ya da bilinçaltı bir kaydından dolayı gelir. Yalnızlık korkun varsa sana yalnızlığını bitirdiğini anlatmaya çalışır. Sevgi açlığın varsa sana yeterince sevgi vereceğim. Güven problemin varsa bana güvenebilirsin diyerek gelir kişi. Oysa bu tip insanların dünyasal ve psikolojik yönleri hiç de iyi değildir. Fakat senin zayıflıklarını, zaaflarını keşfederek gelir bu tipler ve o zaaflarından giriş yapar. O senin saf, iyi niyetli düşüncelerini, o saf, iyi niyetli olan sevgini ya da aşkını manipüle etmeye gelir. Bunu fark ettiğin anda, seni beslemediğini, daha çok seni çekip tükettiğini fark ettiğin anda duygularına, zaaflarına ve zayıflıklarını görmeyi seçtiğinde dur demeyi öğrenirsin. İşte dur dediğinde de ne yaparsın? O beyin deta frekansına çekilir. Deta frekansı şifa, peygamberlerin ve azizlerin, bütün üstadların ilham aldığı yerdir. İşte orada tanrısal bilinç devreye girer. Der ki bak, sana gelen sevgi saf değil, manipüle halinde geliyor. Ya da senin ihtiyacın olan bir şeyi negatif yönde sana veriyor. Şimdi veriyor, bunu çok yapıyorlar ilişkilerde. Karşı tarafı ilgiye boğuyor, karşı taraf. Ondan sonra sevgiye boğuyor. Birdenbire kendini pat diye çekiyor. Ve bu bir duygusal manipülasyondur. Aynı düzeyde gitmiyor çünkü. Yani başka ilgidar bir kimlikten soğuk bir kimliğe geçiş yapıyor kişi. Tutarlı bir davranış yok burada. Bunları çok iyi farkında olmamız lazım. Arkadaşlar, açık ve net, dünya öyle bir hale geldi ki insan ilişkilerinde zayıf olanı güçlü olan bu dünya boyutunda yok etme meyline giriyor. Bu kadar insanlar kendi kendini artık besleyemiyor. Yani sen zayıfsan ben seni yok ederim diyor. Ama sevgi manipülasyonuyla, ama maddi yönde çıkarımla. Ondan dolayı özellikle uyanmış bilinçler, saf, iyi niyetli düşüncelerde olan eril ve dişiller, içindeki erili dişili dengeleyen eriller, lütfen kendinizi bazı insanların manipüle, duygusal yönde size manipülasyonunu durdurun. Bunun bilincinde olun, farkında olun. Işığınızı kimsenin çekmesine izin vermeyin. Siz hiçbir zaman seçenek olmadınız. Hiçbir zaman sizin bu dünya boyutunda insandan beslenmeye ihtiyacınız yok. İlahi ışıktan beslenen bir insan hiç kimsenin ışığından beslenmeye ihtiyaç duymaz. Doğru söz katkılarıyla benim hayatımda olmayı seç. Ve yük seçme hayatına, birilerinin yükünü almayı seçme. Katkılarıyla ve katkılarıyla, sen de katkılarıyla, karşı tarafta katkılarıyla gelsin. Son zamanlarda da aldığım istatistik bilgiler maalesef hiç iç açıcı değil. Nedir? Dişil bedenlerin %80'inde ikinci çakra boyutunda sağlık problemleri var. Bir dişil bedene, <clears throat> bir eril beden ne kadar çok cinsel kimliğine, kadın kimliğine negatif yönde manipülasyon yaparsa, değersizleştirirse, kırarsa kadın kadınlığını kapatır. İkinci çakrası onurlandırılmadığı için, geçmişten ve atalarından geldiği için bu tip enerji manipülasyonları ve bu bölgede sorunlar yaşamaya başlar. Kemik ağrıları, fibromiyalji gibi sağlık sorunları yaşarlar. Face'te ya da Instagram'da ufak ufak yazılar yazıyorum. Bu konularla alakalı bilgilendiriyorum. Bu dönem ilim dönemidir arkadaşlar. Alim esmasını, lugatını kendimizde açacağız, öğreneceğiz, bileceğiz. Kral ya da kraliçe olmayı seçeceğiz. Prens ve prenses olmayı seçtiğimiz sürece bu dünya boyutunda acı çekmeye devam ederiz. Ve inanılmaz şekilde acı çeken insanlar var. Özü sözü bir, Allah'ını bilen insanlarla muhatap olmayı seçin. Öteki bizi manipüle etmeye çalışan insanlara da mümkün olduğunca gözlemci olmayı seçin. Ama yargılamayın. Onların bilinç seviyesi de o, bilmediği için ancak birilerini üzerek mutlu olmayı öğrenen kişiler. Tabii ki doğruya mı hizmet ediyor? Hayır. Işık her zaman karanlığı aydınlatır. Bunu asla unutmayalım. Hepimizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.